Diyebiliriz tabii, ne demek.
Çok üstünüze geliyor biliyorum ama yılmayın. Her şey çok güzel olacak.
Yılar mıyız? Olacak tabii. Sağ ol.
Her şey çok güzel olacak.
Sağ ol. Yüreğin yeter kardeşim. Allah kabul etsin. Teşekkür ederim.
Başkanım, bir fotoğraf çekebilir miyim? Abi bir fotoğrafını çekebilir miyim?
İyi misin?
Çok iyi.
Öğrenci misin?
Evet, İstanbul Üniversitesi'nde.
Başarılar. İsteğin var mı?
Canınızın sağlığı.
Başarılar. Hadi. Allah razı olsun. Var olun.
Başkanım, nasıl gönderebiliriz?
Ne? Burada mı oturuyorsun?
Yayın evimiz, büyük yayın evimiz var.
Ha, tamam. Onur duyarım.
Başkanım.
Bir irtibat kurun. Hangi yayın evi?
Asalet.
Memnun oldum. Bekliyorum. Bir yayın evinden birkaç kitap not gönderelim falan. Bekliyorum ama.
Tabii
Başkanım. Tamam. Oo, hoş geldin, sefa geldin. Sağ ol.
Hoş geldin.
Samsun'a selamlar. Gel.
Önce beni çek. Abi teker teker. Abi müsaade etsin.
Şurada da hadi bakalım.
Sen de geç.
Evet, tamam. Abi güzelsin. Şurayı önce.
Burayı alıyorum başkanım.
Abi önce bu sırada ben
Tamam. Gel. Geç gel.
Devam edelim yavaşça.
Hadi bakalım.
Gel abi.
Başarılar okulunuzda çocuklar.
Teşekkür ederim başkanım.
Hadi bakalım.
Tatil oldu.
Hadi evet. Tatil arada iyidir.
Başkanım ilerleyen resim çekildik beraber profilinizde paylaştınız.
Derslerde başarılar.
İkincisini yapalım.
Tamam olsun dostum. Sağ ol. Ne mutlu bana. Teşekkürler güvenin için. Sağ ol.
Devam edelim, dikkat edelim.
Sağ ol, var ol. Hepimiz. Hayırlısı olsun inşallah. Hep beraber. Evet. Hoş geldin kardeşim. Gel. Gel.
Merhaba.
Sen de gel. Özbekistan'a selam. Taşkent'e geldim ben. Evet.
Sağ olun başkanım. Teşekkür ederim.
Yine geleceğim. Hayırlı işleriniz olsun. Şu adamı beklettim biraz. Annesini de.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Tamam, mesaj alırım. Siz alırsınız.
Allah razı olsun. Sağ olun. Teşekkür ederim. Ben de mahcup etmemek için çalışacağım. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Sağ ol. Saygılar.
Gel gel delikanlı.
Eyvallah. Çek tabii. İyi. Sen de öyle. Ne yapıyorsun? Okuldan çıktım. Okul mu? Evet. Hangi okul? Başarılar. Öyle mi? Oo.
Bir arkadaşım. Senin okuldan benim değerli bir gençlik tiyatrocu var. İBB Miras'ın başındaki Mahir Bey, o sanat tarihçi. Ne güzel.
Başkanım, 18'e gireceğim, oyum size.
Oğlum hadi. İnşallah ben de seni mahcup etmem. Tabii ki. Hadi nerede okuyorsun?
Ben meslek lisesinde ya.
Hadi başarılar dilerim.
Cevizli Bağ'da.
Yolun açık olsun.
Sağ olun, sağ olun.
İyi günler, sevgiler.
Başkanım.
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.